Herkese merhaba çocuklar.
Anne bu bak.
Evet, onu açacağız değil mi Uzaycığım? Bakın çocuklar, bugün Uzay kendine kekli çay seti mi? Bakayım annem, evet, kekli çay sepeti pardon. Aldı kendine bugün böyle marketten. Uzay bunu açacak şimdi, bakalım içinden neler çıkacak. Neler neler çıkacak bakalım. Şimdi Uzay çok merak ediyor çocuklar. Açmak için çok sabırsızlanıyor bunu.
Ne aç. Aç.
Hadi açayım bakayım. Hadi ben açayım bakayım. Sen de açabilirsin anneciğim. Bak böyle yırtacaksın. Gördün mü? Aa, aa, içinde neler varmış. Çok güzelmiş. Dur.
Ben batar.
Dur anneciğim. Evet. Önce şu kartonunu yırtalım. Hı, yırttık. Tamam. Bir dakika. Bir de üstünde bir jelatini mi var? Yok. Plastik bir koruması var. Onu da alalım. Onu da aldık. Tamam. Şimdi sen bana yardım et.
Oo.
Tut, çek onu şuradan. Bir dakika. Dur. Buradan da açalım.
Annem bana yardım et.
Dur anneciğim.
Ay ay ay. O tuttum tuttum.
Bekle, bekle. Korkma, korkma, dur. Tuttun mu? Sen şimdi bırak orada. Bırak anneciğim. Heh. Açtık. Bak açıldı.
Aldım.
Evet. Ben de tek elle ancak bu kadar açabiliyorum. Bak. Aa, çok güzelmiş gerçekten. Sepetin çok tatlı ya. Bu sepetin renklerine de bayıldım ben.
Üç, iki. Anne, anne ne daha baktım.
Pembe ve mor çok güzel. Bu neymiş bakalım? Uzay, bu mükemmel demlik. Yani bunun içinde çay varmış. Bu çay kutusu anneciğim, tamam mı? Yani bunun içinde çay var.
Ne da durdu.
Evet, orada çayımız var. Burada ne var? Ay çok güzel. Minik bir çaydanlığı var.
Anne daha durdu.
Onun kapağı olması lazım.
Bir de
Bakalım. Hmm. Şöyle. Evet. Çok güzel ya.
ben de.
Bakayım bu ne? Şu ne anneciğim?
Ha?
Bu da kek galiba. Bunun altı da mı var?
İki. İki.
Kek mi bu? Evet.
Ben daha durdu burada.
Bu da pasta yani. Pasta. Pasta dilimi. Pasta dilimi ama bu bunun üstüne mi geçiyor acaba? Altına mı geçiyor?
Ben daha durdurdum.
Böyle en bakayım. Böyle olmaz. Olur mu? Hayır. Ne yapıyorsun? Çay mı dolduruyorsun?
Anne de da da da.
O çaydanlığın kapağı nerede?
He?
Çaydanlığın kapağı nerede?
Ben burada.
Bul bakalım. Hani çaydanlığın kapağı?
Burada. La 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 la.
Şunları bir dök bakayım buraya iyice. Hı, şimdi sepeti boşalttık. Sepet boş. Bakıyoruz neler var. O çaydanlığın kapağı olması gerekmiyor mu anneciğim? Bak bu ne? Bu. Bu ne? Bak. Bu çaydanlığın kapağı, gördün mü? Bak koyduk. Hı, çok güzel. Uzaycığım bak.
Anne.
Bunlar da fincanlar.
Anne. Anne.
Bakayım.
Bunda Hı?
Burada dedi. Burada dedi.
Hmm.
Ben burada durdum.
Hı, burada da bir tane sürahisi varmış. Dur bakalım.
Burada izin.
Hı, bu sürahi bak. Hmm, çok güzel. Kaşığı bile var ya. Kaşıklarını da koy hadi.
Doğru.
Tabaklar da burada. Tabağa da kek koyalım bir tanesine. Şu neye yarıyor?
Anne nana it.
Ben bunu tam anlamadım ama.
Anne nana it.
Hı?
Nana it.
Ne yapayım?
Da it.
Bir dakika, bu buna niye olmuyor? Neyse. Bak şimdi anneciğim. Bunu da koyduk. Kek. Şunu da koyduk.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Bu kaşığı da koyalım içine. Oh, çok güzel. İşte kahvaltımız hazır oluyor. Çay saatimiz. Bakalım burada ne varmış? Damla çikolatalı kurabiye karışımı diyor. Burada ne var? Mısır gevreği var.
Da.
Evet. Başka ne var?
Ah.
Başka damla çikolatalı kurabiye karışımı var. Onu da koydu.
Bu ya daha bir daha da değil.
Oynamayacak mısın şu an?
Hayır.
Hepsini geri koydun. Anneciğim.
No, no.
Beğenmedin mi?
Bad. Bad.
Aa, şu mükemmel demlik karışımını da hemen yırtmışsın. <laughs> Ne çabuk yırttın sen bunu. Niye yırttın?
Annem o da tutar.
Ama bu kutuda güya çay vardı içinde. Bunu yırtmayacaktım. Bunlar boş kutuları böyle kullanacağız anneciğim. Anladın mı?
Alırım.
Hmm.
Ay ben izledim.
İyi peki. Ne yapıyorsun şimdi? Onları alıp ne yapacaksın?
Ee,
Bütün oyuncaklarını koydun. Bunu da koy. Ne yapacaksın?
ee.
Ne yapacaksın?
Ben uya de, uya de, uya.
Orada oynayalım mı diyorsun?
Değil.
Hmm. Evet.
Anne.
Uzay getirdi. Oyuncakların hepsini burada yere döktü.
Anne da.
Burada oynayacakmış.
Daha doğdu de.
Hı?
Daha doğdu de.
Evet. Ben şimdi diyeceğim ki Uzaycığım bana çay yapar mısın tatlım?
Ay.
Ben çay içmek istiyorum. Ama önce çaydanlığa dem atman gerekmiyor mu? Anneciğim bak orada dem var.
Ne?
Bak dem var dem. Bak şu dem bu. Bunu önce koyman gerekiyor. Çaydanlığa. Önce oradan dem at, çayı demle. Hayır hayır, çaydanlığa koy. Bak çaydanlık o.
Hı?
Evet o. Bu çaydanlık. Buna koyacaksın. Bak bu çaydanlık.
Cit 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 cit.
<laughs> Koydun mu?
Doğdum.
Hangisinden içeyim anneciğim?
Buradan.
Bundan. Ne bu?
Da.
Çay. Sen bana çay veriyorsun. Tamam. Teşekkür ederim.
De.
Hmm, çok güzelmiş. Ellerine sağlık. Çok lezzetli.
Da da da.
Çok güzel çay yapmışsın. Ellerine sağlık anneciğim.
Da da da.
Sen ne diyeceksin bana ben sana ellerine sağlık deyince? Sen de bana afiyet olsun diyeceksin. Tamam mı? De bakayım.
Ama mama dedim.
Tamam. De bakayım, afiyet olsun de bana.
Attım
<laughs> Teşekkür ederim anneciğim. Şimdi sen bana bir şey ikram ettiğinde Uzay, ben onu yediğimde ve sana ellerine sağlık dediğimde, yediğimde veya içtiğimde sen de bana afiyet olsun anneciğim diyeceksin.
İn.
Tamam mı anneciğim?
O da o da.
Oldu mu?
O da.
Tamam. Hadi bana bir çay daha ver ya. Canım çok çay istedi. Çok çaysadım ben.
Tamam.
Hadi.
Ben üç de, üç de, üç de, üç de, üç.
Çaysadım ben, çaysadım. Bana çay ver lütfen. Süt mü?
Hı.
Süt, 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 süt burada bak. Burada. Burada.
De. Burada bu.
Hı hı.
Tamam.
Onu da döktük. Çocuk sütünü de döktü. Çayını da döktü. Sütlü çay mı yaptı? Ne yaptı? Mısır gevreği yaptı. Pardon.
Ay tuttu.
Hmm. Süt ve mısır gevreğini koydun sen şu an. Evet. Koydu.
Ay tuttu.
Düştü mü?
Hı hı.
Hmm. Bana ay teşekkür ederim.
Anne.
Bana yine yaptı çocuk, çay yaptı. Sütünü de koydu.
Bu mama.
Sütlü çay yaptı. Çok güzel. İngiliz çayı yaptı bana. Sütlü çay. Sağlık, çok güzel.
Yerde yerde.
Afiyet olsun diyorsun değil mi?
Attı.
Ha, tamam anneciğim. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Yerde bir verem.
Yeniden mi çay demleyeceğim?
Dur.
Hmm, bu sefer de diğer fincana doldurdu çayı.
Dur. Üç tane burada.
Hmm.
Dur.
Süt nerede? Süt de doldurdu. Evet. Bana biraz da pasta ver ya. Benim canım pasta da istedi.
Batta batta bu.
Evet. Pasta ver. Evet. Şu tabağa koy pastayı. Bak bu tabağa koyabilirsin.
Burada bu.
Evet. Ya da o yeşil tabakları da koyabilirsin. Ama pembeler daha büyük. Pembelere koy. Yeşile biraz. Ay teşekkür ederim. Çok güzel görünüyor pasta. Hem de çikolatalı çikolatalı. Ay çok güzel. Teşekkür ederim.
La verem ben de.
Çok mersi.
La verem.
Bir yiyeyim bakayım neymiş bu pasta ya. Çok güzel olmuş Uzaycığım. Ellerine sağlık. Çok beğendim ben bu pastayı.
Bitti.
Çok güzel, evet, ellerine sağlık. Yedim bitirdim. Bak boş tabağa verdim sana. Bak diğerini bir yiyemedim. Bunu sonra yerim, tamam mı? Çok geldi çünkü. Ama diğerini yedim.
Ben oradan oradan.
Bitirdim onu. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Bedava.
Ne yapıyorsun şimdi?
Da. Bak.
Çay. Tekrar çay. E bir de kahve yap ya. Kahve içelim.
Yerde yerde.
Evet, ben kahveyi de çok seviyorum. Kahve içelim.
Yerde yerde.
Kahve nerede diyorsun? Ha, kahvemiz mi yok şimdi?
Is.
Tamam. Bak sütümüz var. Şu sütü koy. Şundan da kahve varmış gibi koy. Tamam mı? Bunda da sanki kahve varmış gibi.
Abu dede.
Olabilir. Tamam. Onu koy kahve gibi.
Evet, kahveyi koydu. Süt de koyacak biraz.
B. Ay.
Süt, süt, süt. Bak burada süt. Bak süt burada.
Ay.
Hı. <laughs> Heyecan yapma. Heyecan yaptı benim oğlum.
Ay.
Evet. Tamam. O ne? Ne bulduysa koydu kahveye. Kahveye ne bulduysa koydu.
Mama.
Çikolata koydu. Tarçın koydu. Kahve koydu. Süt koydu. Öyle diyelim. Çünkü bunlar kahveye konabilir.
Ay. Ay.
Ver bakalım.
Tuttu. Anne tuttu.
Düştü mü anneciğim?
Ah.
Teşekkür ederim. Kahve dökülme. Ah, kahve döküldü.
Ya battım da.
<laughs> Yine mi yapacaksın? Hadi yine yap. Kahvemiz döküldü. Şuraya koy anneciğim. Sen de tutamadın, ben de tutamadım. İkimiz de tutamadık kahveyi.
Ah.
Ah, ver bakayım.
Ay baba. Adot. Aç.
Alayım, tamam, ben alayım, ben tutayım en iyisi. Ay, ben de düşürdüm.
Ay.
Ya bunlar bunun değil mi acaba? Niye düşüyor sürekli bundan? Olmuyor sanki. Biz mi tutamıyoruz? Aa, aldım, oldu.
Oldu.
Teşekkür ederim. Ben kahvemi içiyorum. Evet.
Ya ben burada da var. Burada da.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ben attım burada.
Uzaycığım, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ya ben, ya ben.
Tamam, sıra sende. Ama sen önce geç tekrar oraya. Arkadaşlarına bay bay yap.
Baba.
Ama burada, burada, buraya geç. Tamam mı? Geç yerine. Evet.
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Uzay hepinizi çok seviyor.
Atata.
Öpücük gönder arkadaşlarına. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Baba.